Erdal Bey, şimdi biraz da şu açıdan bakalım. Hemen hemen anladığım kadarıyla DASK'ta bütün projeler falan bitti gibi geliyor yani, değil mi? İşte veri merkezini taşıdınız bize.
Yok, daha yeni başlıyoruz Noyan Bey.
Öyle mi? Ne var?
<laughs> Selva Hanım'ın olduğu yerde proje bitmez.
Ne var?
Çok şey var daha.
Selva Hanım attınız topu.
<laughs> Estağfurullah, yok.
Var bir şey vardır o zaman, değil mi?
Ben başlığını vereyim, Selva Hanım tamamlasın isterlerse.
Tamam.
Mesela yıllardır sadece deprem için teminat veren DASK kurumunu artık bütün doğal afetlere, yani doğa kaynaklı afetlere teminat veren bir kurum haline getiriyoruz ve bu anlamda da poliçeyi tekleştirip doğal afet poliçesine çevirmek için tüm hızımızla, gücümüzle çalışıyoruz
Hı hı.
İnşallah.
diyebiliriz.
Peki devam edin.
<laughs> Devam etmem. Aslında son günlerde çok güncel bir konu. Hani birçok anlamda da zaten bir beklenti vardı. Biz geçen Mart ayında bunun çalışmalarına başladık. O esnada da meclisten de bir rapor çıkmıştı ama onun çok öncesinde biz bir çalıştay başlatmıştık. Kendi şirketimizin, kurumumuzun içinde. Arkasından da böyle bir rapor ve böyle bir ihtiyaç olduğunu hissedince tabii çalışmaları daha da hızlandırdık. Bu tabii birçok paydaşın katıldığı, hani tek başımıza yaptığımız, buradaki yapmış olduğumuz projeler gibi tekli bir çalışma değil. Dolayısıyla diğer paydaşlarımız olan sigorta şirketleriyle de antat kalmak kaydıyla güzel bir çalışma başlattık. Kısmet olursa Mart ayında bu çalışma sonuçlanacak ve bunun neticesinde de sigorta şirketlerimiz artık entegrasyonlarını yapıp en geç Nisan ayı itibarıyla artık zorunlu afet sigortası olarak poliçe kesebilir duruma gelecekler.
Çok güzel.
Yine bunun tabii bir öncesinde de son bir hamle olarak sigorta şirketlerimizle son bir görüşme sağlayarak yine onlarla bir konular üzerinde bir netleşip ürünün vatandaşla buluşmasını çok kısa bir sürede sağlayacağız inşallah.
Demek ki tır deprem için değil, bundan sonra Nisan ayından sonra sel tüm afetler içinde yola çıkacak anlamına geliyor.
İçinde, evet, doğru, doğru, çok doğru. Çok doğru. Hatırlarsanız geçen sene yangınlar çok kötüydü.
Evet.
O zaman da çok istemiştik, hani o zaman inşa halindeydi tırımız. Şimdi bu sene olmasın diye dua ediyoruz ama olduğu zaman bütün afetler için gideceğiz.
Rotada belli, Karadeniz'den başlayacağız değil mi Selva Hanım?
Selde frekans çok olunca belki evet, Karadeniz'den.
<laughs>
Evet, sanırım Karadenizli olmamdan <laughs> atıfta bulunuyorsunuz.
Evet, biraz
Olabilir. Yani her yeri güzel ülkemizin, bizim için Karadeniz, İç Anadolu hiç fark etmiyor.
fark etmez.